Hepinize merhaba arkadaşlar. Kira ve tahliye konumuza devam ediyoruz. <clears throat> Bugün tahliye taahhütnamesine dikkat edilmesi gereken hususları açıklayacağım. Olmazsa olmazı. Tahliye taahhüdünde iki ayrı tarih olmak zorunda. Bunlardan birincisi taahhüt sözleşmesinin düzenlendiği tarih. Ee, diğeri ise tahliyenin ne zaman gerçekleştirileceği tarihtir. Bu iki tarihin birbirinden farklı zamanlar olması şart. Diğer önemli unsur tahliye sözleşmesinin düzenlendiği tarih, kira sözleşmesinin düzenlendiği tarihten sonraki bir tarih olmalı. Diğer unsur tahliyenin yapılacağı günü işaret eden tarih, kira sözleşmesinin bitimi tarihinden sonraki bir gün olmalıdır. Bu şartlar çok önemli. Ee, bu şartları taşımayan tahliye taahhüdünün de geçerli yoktur. Tabii geçerliliğinin olmadığına ilişkin iptal davası açılması gerekiyor. Çok sorulan bir sorumuz var. Tahliye taahhüdünde eşin imzası, eşin rızası şart mıdır? Hayır, kesinlikle şart değil. Diğeri noterde yapılması gerekiyor mu diye çok soru geliyor. Hayır, noterde yapılması gerek yok. En önemli hususlardan bir tanesi tahliye edilecek olan tarihten itibaren bir ay içerisinde ancak yasal süre bir şey başlar. Yani bir ay içerisinde mutlaka surette başvuru yapmanız gerekiyor. Bu arada imzanın yanında işte okudum, anladım şeklinde mutlaka şerh düşün. Ya orada imza var, neden bu yazıyı da istiyoruz, okudum anladım yazısını istiyoruz gibi sorular çok geliyor. Bunun cevabını merak edenlere söylüyorum. Diyelim ki şahıs imzaya itiraz etti. İmza incelemesine kriminale gitti evrak. Kişinin imzası e, diğer eğer sıradan uyduruk bir imza ise bu imzanın tespiti çok kesin ve net olarak yapılamamakta, haliyle kriminalden rapor olumsuz gelmekte. Bunu bilen dolandırıcılara dikkat edin diyorum. Bu sebeple her evrağın altına okudum, anladım şeklinde imzanın yanında yazısını da alırsanız o sayede imza incelemesinin yanında e, yazı da incelemeye tabi tutulacağından işte oradan kurtuluş yok. İmza incelemesinden kesin sonuç ortaya çıkacaktır. Bir diğer sunumumuzda tahliye taahhüdümüzün elimizde yok ise en pratik hangi yollarla tahliyeyi gerçekleştirebiliriz anlatacağım. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.